Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve iş yerime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan, Mevlana diyarından hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle iş yerimdeki kalanşomu paylaşmak istedim. Bakın nasıl etraflıca döne döne gösteriyorum. Ne kadar güzel dolu dolu çiçek açtı. Evet, böyle çiçek açmasının sebebi ne? Bu nasıl böyle çiçek açtırılıyor? Nasıl böyle güzel oluyor? Bunlardan bahsedelim. Bu kalanşo hemen hemen e, bir buçuk yaşında sevgili arkadaşlar, çok fazla değil. Bakın kalanşoyu bir tane evden kırdım geldim. Bir tane mi iki tane mi dalını diktim. Gördüğünüz gibi saksıyı full doldurdu. Arkalı önlü tamamen her tarafından, bakın en buradaki uçlarından dahi tomurcuklarını veriyor. Evet, bu arada aynı bu renkten evde buradan götürüp de eve diktiğim kalanşomu bu arada geçenki o zirai donlarda bütün kalanşoları içeriye aldım ama sadece bir tanesi böyle çok güzeldi arkadaşlar. Onu almayı unutmuşum. Dondu. Bunun aynısıydı. O kadar çok üzüldüm ki yemin ederim ciğerim yandı desem yalan olmaz. İnşallah neyse elimin altında nasılsa buraya gelen giden böyle arkalı önlü birer tane kırıyor. Haberim olmadan aa çiçek çok güzelmiş diyor. Kenarlarında var mı diyor. Şöyle bir arıyorlar. Şuradan şöyle aralarından birer tane dalını götürüyorlar. Bilmiyorum ya böyle kırdıkça böyle coştukça coşuyor ya da verdiğim kürler işe yarıyor. Sizce hangisi? Evet arkadaşlar, verdiğim kürler demişken kürlerden bahsedelim. Hangi kürü veriyoruz biz bugün? Evet. Hangi kürü veriyoruz bugün? Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir tatlı kaşığı, tatlı kaşığın şöyle ucuyla toz tarçını böyle güzelce sulandırdım. Bakın böyle güzel bir renk elde ettim. Ne yapıyorum bunu? Evet arkadaşlar, bunu kalanşoma niye veriyorum? Ve de aynı zamanda orkideme böyle yarım bardak olacak şekilde verdim sevgili arkadaşlar. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Aynı zamanda orkidenin bakın hava köklerinin böyle herhangi bir şekilde hastalık olmasını engelliyor. Hastalığa karşı koruyor. Bakın benim bu orkide geldiğinde sadece şunun gibi iki yapraktı. Bakın arkadaşlar, buraya tarçın tozunu efeledim. Hatta şuradaki de tarçın. Eğer elinizde böyle hasta olan orkideniz var ise ne yapmanız gerekiyor? Orkidelerde en çok karşılaştığım sorunlardan biri bu yaprak yumuşaması. Yaprakları yumuşadığı zaman şu kadar aloe verayı, bakın şu parmağımın ucu kadar aloe verayı dilimleyin. Suyun içinde bir saat bekletin. Aloe vera'nın suyunu birebir olmak kaydıyla sulandırın. Orkidenize verin ve de aynı zamanda o ortadan, ortasından kesin aloe verayı, onunla beraber bu yapraklarını böyle güzelce temizleyin. Aynı şekilde hasta olan yeri de temizleyin. Sonra buraya tarçın tozu epeleyin arkadaşlar. O zaman gerçekten çok güzel işe yarıyor.
Evet, orkide geldiğinde küçücüktü, böyle bir tane hava kökleri vardı. Bakın arkadaşlar, şimdi bir sürü hava kökleri var. Gördüğünüz gibi çok da canlı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Orkide çok nazlı, evin nazlı prensesi derler ya, gerçekten orkide nazlı prenses. Ama çiçek açtığı zaman çiçeği de üzerinde uzun süre duran çiçek türlerinden biri olduğu için orkide bu kadar nazlı. Evet, kalanşoda bakımı aynı orkide gibi bol aydınlık, ya sabah güneşi ya da ikindi güneşi, ama öğlen çok yakıcı güneşinden kesinlikle ve de kesinlikle muhafaza ediniz. O zaman ne oluyor? E, yapraklarında, uçlarında böyle yanmalar, şeyler oluyor sevgili arkadaşlar. Şu da bir gerçek. Kalanşolarınız biraz eğer yaşlandıysa en uygun dallarından birini kırın. En uygun dalları kırın ve de gençleştirin arkadaşlar. Yani hem de çoğaltın, aynı zamanda kalanşolarınızı da çoğaltmış olursunuz bu durumda. Evet, kalanşonun çoğalması nasıl olur? Bakın arkadaşlar, şuradaki bir çiçeği dahi şöyle kesip de şu alttaki yaprakları alıp bu çiçeğin şu dalını dahi diktiğiniz zaman kalanşo çoğalıyor. Çünkü ben dalından, yaprağından ziyade kalanşo yaprağından da çoğalıyor ama bakın şöyle bir dalını ben geçen yıl şuradan kestim. Onu direkt toprağa diktim. Herhangi bir şekilde köklendirme işlemi falan yapmadım. Direkt toprağa koydum. İnanır mısınız, yaprağından daha güzel performans aldım. Dalından da daha güzel performans aldım. Çiçek dalından ya şuradaki çiçeği alın eğer öyle dikecekseniz. Bakın şöyle göstereyim. Şuradaki çiçeği koparın. Mesela şuradan, şuradan bir diktiğiniz zaman çok güzel bir çelik oluyor. Bakın bunu ben şöyle arkalaydı, önünü göstereyim. Bakın arkadaşlar, size gösteriyorum. Kalanşonun bakımı gerçekten zor değil. Çok kolay çiçek türlerinden biri. Sadece bakmasını iyi bilirseniz, sadece dilinden iyi anlarsanız zaten yaprakları size kalanşoları nasıl olduğunu size anlatıyor. Ya bakın böyle yaprakları pırıl pırıl sağlıklı olduğu zaman insanlar gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Eminim sizler de öylesinizdir. Çünkü niye? Bakıyoruz karşılığını böyle dolu dolu demet demet çiçeklerle böyle kendini süslesin diye. Bakın en uç alt yaprağında bile bakın şurada gördünüz mü arkadaşlar, burada bile bir tane çiçeği var. Evet, e, toprağı nasıl olmalı? Toprağından bahsedelim. Bakın benim toprağımın içinde perlit var, vermikül var, torf var. E, toprağımın markasını soruyorsunuz. Kral Torf diye bir toprak var arkadaşlar. Ben onu kullanıyorum. Sizler de böyle uygun, iyi, kendinize yani güvendiğiniz bir peyzajcıyı belirleyin. Ondan toprağı alın. Yani illa benim kullandığım toprak markası olmak zorunda değil. Güvendiğiniz bir yerden alın. Toprağı elinize alın. Mesela şöyle avuçlayın. Şöyle sıkın. Eğer toprak avucunuzu açtığınız zaman dağılıyorsa bilin ki o toprak iyi, iyi demektir. Yani çiçeğinizin kökünü sıkmayacak demektir.
Eğer şey yapmazsanız, öyle benim toprağım yok ben alamam derseniz bahçe toprağının içine perlit karıştırabilirsiniz. Perlit bulamazsanız beyaz eşyanın kenarlarından çıkan böyle köpükler var ya arkadaşlar, beyaz beyaz kar topu gibi olan köpükler, o köpükleri e, bahçe toprağının içine karıştırabilirsiniz. Eğer imkanınız varsa az bir şey, şöyle bir avuç kadar, bir avuç dediğim çok da dolu değil. Hayvan gübresi imkanınız varsa karıştırabilirsiniz. Bak kalanşo onu da çok seviyor. Çünkü direkt asit olduğu için. Kalanşo başka neyi seviyor? Bir litre suyun içine bir tatlı kaşığı sirkeyi karıştırıp da onu da verebilirsiniz. Kalanşo onu da çok seviyor. Gerçekten kalanşonun, kalanşo ara ara verilen kürleri hiç inkar etmiyor. Gerçekten e, karşılığını size misliyle veriyor. Aynı şekilde orkideler de arkadaşlar. Bakın benim bu orkide ölmek üzereydi. Buradaki iş yerindeki arkadaşım getirdi, abla bunu canlandır diye. Canlandı. Bakın gördüğünüz gibi maşallah bir iki yaprak verdi. İçinden bir yaprağı daha gelmek üzere. Evet arkadaşlar, kalanşoyu ilk diktiğiniz zaman bakın benim diktiğim saksı bir numara saksı. Gördüğünüz gibi bir numara, böyle çok büyük saksıya dikmeyin. İlk önce bir numara, sonra büyüdükçe baktığınız çok güzel gelişatı var. iki numaraya çıkabilirsiniz. Bu şekilde adım adım ilerleyin ki kalanşolarınız aşırı şekilde direkt köke vermesin, çiçeğine versin, dallarına versin, yapraklarına versin. O zaman daha da böyle güzel ve de coşkulu bir şekilde karşınıza gelecektir sevgili arkadaşlar. Bu, bu aynı bu rengin sevgili dostlar pembesi de var. O da evde. İnşallah onu da kırıp iş yerime getireceğim. Aynı şekilde onu da e, ölmezse sağ kalırsam, seneye burada olursam ikisini de beraber böyle videosunu çekmek isterim. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.